kardeşim. Bırak şunu artık. Bak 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 bak. Hadi artık dertlenme. Yarın ola ayrı ola. Kapat şunu da yatalım. <laughs> ben yandım. Asiye sana vuruldu. Normal. Şahane oynadım. <gülüyor> <gülüyor> Bu kadar güzel oynayacak ne var da? Ne var <laughs> Bak. Kaşığın üstüne yemin ettik diye el kaldırmıyorum. Sakın şey etme. Biliyorsun her türlü fena düşürüm bak.

Bak ben ne yapacağım bak! Tutuyorum kendimi bak! Ayy beni Bak kendini zor tutuyor bak! Sen sarhoşsun bak! Sarhoşsun! Sarhoşsun diyorum sana bak!

Plan yaptıydık ama Asiye... Planı bozdu değil mi? Hayır. Siz nereden biliyorsunuz? Ona biz söyledik. Asiye'yi kandırmanıza izin mi verseydik? Aa, aa, aa. Dur Recep. Siz... Ece. Siz. Aa, aa. Demek kardeşi kardeşi... Siz söz sürün. Demek... Demek Asiye Ece. numara yaptı ha? Demek Sabit abiye vurulmadı ha? Ece. Demek yine de iyi Ece. oynamışım. Ece. Demek... Bütün bunlar ne demek? Bundan gayrı kız arkadaşlarla konuşmuyoruz. Konuşan beni yok biz. Hey. Armağanlı da mı konuşmuyor? <laughs> Hiçbiriyle konuşmuyoruz. Tamam. Hadi bakayım pilişler. Odanıza bakayım. Hadi. Kes hadi. Hadi bakayım siz de şu odaya. Bayit'in kulağına gitmeden bana meseleyi hemen anlatacaksınız. Çabuk. Çabuk. Kes hadi.